Kadına karşı şiddeti önleme konusunda Avrupa Konseyi tarafından düzenlenen uluslararası sözleşmenin ilk imzacısı olduğumuz ve mecliste bütün parti gruplarının onayladığı ve toplum tarafından büyük ölçüde benimsenmiş ve memnuniyetle karşılanmış İstanbul Sözleşmesi maalesef 20 Mart 2021 tarihli 3718 sayılı kararla Cumhurbaşkanı'nın tek başına iradesiyle feshedilmiş, hayati sayılabilecek uluslararası sözleşme anayasanın 90. maddesi hilafına yok sayılmıştır. Yine pandemi sürecinde büyük fedakarlıklarla çok ağır ve zorlu şartlarda çalışan sağlıkçılarımız için hiçbir iyileştirme yapılmaz ve takdir görmez, üstelik şiddete maruz kalırken yurt dışında çözüm arayanlar için Cumhurbaşkanı tarafından giderlerse gitsinler şeklinde tahkir edici ifade kullanılması toplumda ciddi rahatsızlık yaratmıştır. Siyasi sonuçları olabileceği kaygısı ile de bu iki konu özensizce ele alınarak toplum yatıştırılmak istenmiştir. Bu yasa teklifinin geliş nedeni budur.